Merhaba, BoostRoas Meetup serisine hoş geldiniz. Ben Sena, bu yayında moderatör olacağım. Serimize çeşitli sektörlerden konuklarımızla dijital marketing hakkında sohbet edeceğiz. Bugün Paynet'ten Sinem ile birlikteyiz. Hoş geldin Sinem, nasılsın?
Hoş buldum Sena, teşekkür ederim. Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sana süreç içerisinde ufak ufak sorular hazırladım. Ee, yavaş yavaş başlayayım istiyorum. Dijital marketing alanında birkaç tane sorum olacak.
Tabii.
Paynet, finans alanında çalışan, finansal çözümler sunan bir marka. Sektörde kendinizi nasıl konumlandırıyorsunuz?
Ee, şöyle Sena, biz Paynet olarak Türkiye'nin en büyük B iki B iki C ödeme kuruluşuyuz. Ee, aslında bir ödeme kuruluşundan çok daha fazlasıyız. Neden çok daha fazlasıyız? Ee, Merkez Bankası lisansıyla faaliyetlerimizi yürütüyoruz ve kendimizi, e, yenilikçi ve güvenilir bir finansal çözüm ortağı, bir finansal yol arkadaşı olarak konumlandırıyoruz. E, çünkü sunduğumuz ürün ve hizmetlerle aslında işletmelere alternatif tahsilat kanalları yaratıyoruz ve onların, e, tüm finansal süreçlerini kolaylıkla yönetmelerini sağlıyoruz. E, bunu yaparken de aslında onların, e, ihtiyaç duyabilecekleri her şeyi, e, tek bir platformda toplayarak, e, zaman ve kaynak tasarrufu, e, yapabilecekleri, e, hizmetler sunuyoruz. Bu zaten, e, şu an mevcutta otuz bini aşkın, e, işletmenin, e, finansal süreçlerini dijitalleştirmiş olmamıza bakarsak zaten, e, bu bizim, e, sektördeki varlığımızın, e, o sektördeki güçlü varlığımızın ve, e, tecrübemizin bir kanıtı diyebiliriz. E, işletmelerin nakit akışlarını dijitalleştirirken aslında onların büyümelerine destek oluyoruz. E, finansal sürdürülebilirliklerini sağlıyoruz. E, son kullanıcı tarafından baktığımızdaysa, e, onların sorunsuz bir ödeme deneyimi yaşamalarını sağlıyoruz. Ödemelerini kolaylaştırıyoruz. E, bu durumda işletmelere müşteri memnuniyeti ve sadakati olarak geri dönüyor. E, aslında özetle şunu söyleyebilirim. Paynet, e, teknolojik yenilikleri sürekli takip eden, müşteri odaklı yaklaşımını ön planda tutan ve, e, finansal çözümler alanında aslında işletmelere değer katan bir marka, e, desek daha doğru bir ifade olur.
Süper. Aslında bir sonraki sorumun da böyle bir altyapısı <laughs> olmuş oldu. Çünkü şunu merak ediyorum.
Evet, kesinlikle.
Kullanıcı, kullanıcılarınızla olan ilişkinizi güçlendirmek için dijital pazarlamayı nasıl kullanıyorsunuz?
Ee, aslında her firmada olduğu gibi hani B iki B odaklı dijital pazarlama faaliyetlerimizi biz de stratejik bir şekilde, e, yürütüyoruz. E, bunu yürütürken de bu ilişkileri tabii ki de güçlendirmeye hedefliyoruz. E, aslında tüm pazarlama faaliyetlerimizde bütünleşik bir, e, pazarlama, e, yaklaşımı benimsiyoruz ama dijital pazarlama tarafına baktığımızda, e, yaptığımız S E O çalışmaları, e, dijital medya satın almalar, Google ya da diğer sosyal medya platformlarında gerçekleştirdiğimiz kampanyalarla, E, dört ana hedef doğrultusunda aslında bu kampanyaları şekillendiriyoruz. Bunlar neler? Öncelikle tabii ki mevcut müşterilerimizi tutundurma, marka bilinirliğimizi artırma, e, web site trafiğimizi, e, artırma ve tabii ki bizim, e, B iki B çalıştığımız için olmazsa olmazımız da, e, potansiyel müşterilere ulaşarak, e, lead elde etme üzerine. E, bu kampanyaların her birini, e, bizim, e, markamızın sesini kullanıcılara ulaştırmak ve onlarla etkileşime geçmek için aslında özenle tasarlıyoruz diyebiliriz. Ee, ve bizim bu tüm iletişim faaliyetlerimizde, bu, e, kanallardaki etkinliğimiz aslında kullanıcılarla sürekli ve anlamlı, e, bir diyalog kurmamızı sağlıyor. Hedef kitlemizin ihtiyaçlarına ve, e, tercihlerine göre kişiselleştirilmiş içerikler sunarak onların taleplerine hızlı yanıtlar vererek, e, markamızla olan bağlarını güçlendiriyoruz. E, ürün ve hizmetlerimizle onları buluştururken aynı zamanda, e, onların finansal bilgi birikimlerini de artırmayı istiyoruz. Amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Dolayısıyla da kullanıcılarla olan, e, bu ilişkilerimizi derinleştirirken onlara değer katmayı ve marka sadakatimizi güçlendirmeyi hedefliyoruz tüm, e, stratejilerimizin temelinde. E, şöyle bir toparlamam gerekirse aslında onlarla etkileşime geç-, geçebileceğimiz, onları dinleyebileceğimiz, onlara değer katabileceğimiz bir platform olarak görüp, e, dijital pazarlamayı o şekilde kullanıyoruz. E, stratejilerimizi fayda ve kullanıcı odaklı o prensipler üzerine, e, inşa ediyoruz aslında.
Süper, çok teşekkür ederim. Pazarlamada hangi stratejileri kullanarak farklılaşıyorsunuz?
Ee, bizim sektörde aslında fark yaratmamızı sağlayan, e, birkaç temel böyle pazarlama stratejisi üstüne odaklanıyoruz biz. Yani bunlardan, e, ilki müşteri ihtiyaç ve beklentilerini derinlemesine anlayarak, e, onlar üzerine geliştirdiğimiz kişiselleştirilmiş pazarlama yaklaşımıyla aslında biz ön plana çıkıyoruz. Bu hem müşterilerimizin hem de iş ortaklarımızın her biriyle, e, özgün ve özel ilişkiler kurmamızı sağlıyor. E, diğer taraftan da sektörel trendleri ve veri analizlerini temel alarak hedef kitlemize uygun, e, fayda odaklı içerikler sunuyoruz. Bu içerikler bizim sektördeki liderliğimizi, e, pekiştirirken diğer taraftan mevcut ve potansiyel müşterilerimizin karşılaştığı zorluklara çözümler sunarak onların finansal süreçlerini iyileştirmeye odaklanıyor. E, ayrıca da, e, şunu ekleyebilirim, bizim teknolojik, e, yenilikleri pazarlama süreçlerimizde, e, teknolojik yenilikleri aslında pazarlama süreçlerimize entegre etme konusunda oldukça hassas ve bilinçli davranıyoruz şirket olarak. E, yapay zeka ve, e, makine öğrenimi tabanlı araçları kullanarak hedef kitlemize daha etkili bir iletişim yapıyoruz. Ayrıca kampanyalarımızı sürekli test ediyoruz, bunları ölçümlüyoruz ve optimizasyonlar yaparak aslında en yüksek R O I'yi elde etmeyi hedefliyoruz. Ee, özetle, e, dijital pazarlamada yaptığımız çalışmalarla marka bilinirliğimizi, müşteri kazanımımızı ve, e, müşteri sadakatini artıracak iletişimler yürütüyoruz.
Müşteri deneyimini geliştirmek için dijital pazarlama stratejilerinizi nasıl kullanıyorsunuz?
Eee, bunun için dijital pazarlama stratejilerimizi çok yönlü ve etkileşimli bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz diyebilirim. Eee, öncelikle potansiyel müşterilerimize ulaşma sürecinde, eee, B iki B pazarlama hunisini baz alıyoruz, temel alıyoruz. Bu huni farkındalık oluşturmadan, eee, karar aşamasına kadar müşterilerimizin yolculuğunu yönlendiriyor. Ve her aşamada hedef kitlenin ihtiyaç ve beklentilerine uygun çözümler sunmak, müş-, sunarak aslında, e, biz müşteri deneyimini özelleştirmeye çalışıyoruz. E, Google ve sosyal medya tarafı üzerinde yürüttüğümüz kampanyalarla da hedeflediğimiz kitleye ulaşırken başlarda da söylediğim gibi reklam harcamalarımızı maksimum R O I elde edebilecek şekilde aslında optimize ediyoruz. Kampanyalarımızı sürekli geliştiriyoruz. Böylece potansiyel müşterilerimizi en uygun maliyetle, en yüksek kalitede trafiğe nasıl dönüştürürüz? Buna bakıyoruz ve ama aslında bunu amaçlıyoruz. Bunun yanı sıra awareness kampanyalarımız var. Bu kampanyalarla marka farkındalığımızı oluştururken, e, ve artırırken trafik kampanyaları aracılığıyla da hedef kitlemizi web sitemize yönlendiriyoruz. Burada kullanıcı deneyimini iyileştirmek için site içi optimizasyon çalışmaları yapıyoruz ve içerik stratejilerimiz tabii ki bu noktada devreye girmiş oluyor. E, kullanıcıların ilgisini çekebilecek içerikler sunarak, e, onları bilgi arayışından, e, satın alma kararına, aslında Paynet ekosistemine dahil olma kararına kadar kullanıcıları destekliyoruz. E, ayrıca conversion kampanyalarımız var tabii ki. Bu bizim için çok değerli. Ziyaretçilerimizi müşteriye dönüştürmek için testler, kullanıcı geri bildirimleri ve analitik verileri baz alıyoruz. E, kullanıcı davranışına dayalı hedeflemelerle dönüşüm oranlarımızı maksimize etmeye çalışıyoruz. E, e tabii diğer taraftan bir de organik taraf var, S E O çalışmalarımız var. E, burada web sitemizin içeriğini ve yapısını Google'da daha görünür hale getirmek için, e, sürekli olarak, e, teknik ve içeriksel olarak çeşitli optimizasyonlar yapıyoruz bu tarafta da. İşte anahtar kelime analizleri, biraz önce dediğim gibi içerik güncellemeleri, teknik S E O optimizasyonları. Yani amacımız organik aramalarda üst sıralarda çıkmak. Ve şu zamana kadar, e, yaptığımız tüm çalışmalarda, e, organik aramalarda üst sınır, üst sıralara çıkarak fintech sektöründe güçlü bir rakip olarak konumlanıyoruz ve biz bununla gurur duyuyoruz bu sonuçta. Aldığımız sonuçlar her geçen gün daha da iyileşiyor ve daha da değerli hale geliyor. E, bu çalışmaların hepsi kullanıcıların, e, bizi kolaylıkla bulmalarını ve aradıkları bilgiye kolayca ula-, u-, ulaşmalarını sağlarken, e, müşteri deneyimini de aslında ilk adımdan itibaren iyileştiriyor diyebiliriz. E, son olarak bir de eklemek istediğim ve bizim için çok önemli olan bir detay var. E, mobil pazarlama ve e-posta pazarlaması müşteri deneyimi tarafında bizim için çok büyük, e, rol oynuyor buralar. E, mobil pazarlamada S M S ya da uygulama içi bildirimlerle, e, müşterilerimize ürün ve hizmetlerimizle ilgili sürekli güncellemeler ve bilgilendirmeler yapıyoruz. Bu tarafta müşterilerimizin ihtiyaç duydukları Herhangi bir konuda herhangi bir bilgiye hızlı bir şekilde ulaşabilmelerini sağlıyoruz ve bu da tabii ki bize müşteri memnuniyeti olarak geri dönüyor. E-posta pazarlaması tarafındaysa, e, bu daha çok müşteri ilişkilerimizi güçlendirmek ve uzun vadeli bağlar kurmak için kullandığımız bir araç. E, ve segmentasyona dayalı bir e-posta pazarlama stratejimiz var. Müşterilerimizin kullandıkları veya ihtiyaç duyabileceğini düşündüğümüz ödeme çözümlerine göre özelleştirilmiş bir iletişimimiz var bu tarafta. E, böyle de, böylece de aslında şirket olarak benimsediğimiz fayda odaklı yaklaşımımızı her fırsatta, her iletişim kanalından müşterimize hissettirmeye çalışıyoruz.
E, süper. Böyle güzel başarılardan bahsetmişken bizimle paylaşmak istediğin bir başarı öykünüz var mı?
Tabii ki olmaz mı? Ee, bunun için aslında iki bin yirmi iki yılına gitmek istiyorum ben. Çünkü o yıl bizim için çok büyük bir sıçrayış oldu. Ee, o yüzden bununla başlamak isterim. Ee, S E O tarafında yaptığımız çalışmalarla, e, tabii o zaman bir önceki yıla göre organik blog trafiğimizde yüzde dört yüz seksen dokuz bir artış yakaladık. Bu çok büyük bir başarı, çok çok güzel bir başarı elde ettik burada. E, tabii bu başarının temelinde hem titiz hem de disiplinli çalışma yatıyor. Ee, ve bu başarının sonucunda da, e, biz o yıl iki bin yirmi iki yılında hem Brandworth Awards'da kurumsal blog kategorisinde bronz ödül aldık. E, hem de U K Search Awards'da B iki B'de, e, Best Use of Search kategorisinde finalist olduk. E, dolayısıyla da bunu paylaşmayı çok isterim ama bunların yanı sıra bizim için değerli olan birkaç veri daha var. E, eğer bu, hani bunları da eklememde bir sakınca yoksa eklemeyi çok isterim. Onları da paylaşmak isterim. E, iki bin yirmi üç yılına baktığımızda iki bin yirmi dörde yeni başladık. O yüzden iki bin yirmi üç verilerini veriyorum ama iki bin yirmi dörde dair de verilerim var. E, iki bin yirmi üç yılında bizim lead sayımız önceki yıla göre yüzde doksan üç, web site trafiğimiz de yüzde altmış üç arttı. E, çok çok güzel bir taraf var. Benim çok sevdiğim bir veri var şimdi sırada. E, bounce rate oranımız. E, iki bin yirmi ikiye, iki bin yirmi üçte iki bin yirmi ikiye göre yüzde otuz beş düşüş yaşadık. Düşürdük bounce rate'imizi ve yüzde kırklara geldik. Şubat iki bin yirmi dörde baktığımızda ise bounce rate'imiz yüzde otuz beş ve bu çok güzel bir sonuç ve bu sonuçla gurur duyuyoruz. Diğer taraftan bir de organik trafiğimiz var tabii. Ee, Şubat iki bin yirmi dörde baktığımızda yine geçen yılın aynı dönemiyle kıyasladığımızda yüzde iki yüz yirmi dokuz bir artış yakaladık. Ee, bu da size bahsedebileceğim en iyi sonuçlardan biri. Ee, ama daha da güzeli var. Her seferinde daha da güzeli diyorum. Çok daha güzeli var. Web site sağlık skorumuz. Ee, Nisan iki bin yirmi üçte yüzde yetmiş yedi civarlarında olan web site sağlık skorumuz Şubat iki bin yirmi dörtte yüzde doksan sekiz olarak gerçekleşti. Bu da muhteşem bir sonuç. Ee, bütün emeklerimizin karşılığını çok güzel bir şekilde, çok net bir şekilde, ölçülebilir şekilde aldığımızı görüyoruz buralarda.
Eee, bir de minnacık bir eklemem daha var vaktimiz varsa.
Tabii, tabii.
O da, eee, şu: Biz B iki B odaklı bir şirketiz ve LinkedIn bizim için çok değerli bir mecra. Bizim ana mecramız diyebilirim. Eee, biz her geçen yıl burada giderek daha da fazla bir, eee, takipçi sayısında artış yakaladık. Daha fazla kullanıcıya eriştik. Eee, iki bin yirmi üç yılında yirmi ikiye göre yüzde yetmiş iki bir artış yakaladık ve henüz Şubat'ın başında olmamıza rağmen, eee, iki bin yirmi üçe göre de yüzde otuz altılık bir büyümeyle yolumuza devam ediyoruz. Umarız iki bin yirmi dördü de çok güzel bir sonuçla, eee, kapatacağız. Çok güzel bir ilerlemeyle, büyümeyle kapatacağız. Eee, totale baktığımız zamansa tüm sosyal medya, eee, platformlarımızdaki takipçi sayımızda son iki yılda yüzde yüz sekiz oranında bir artış, eee, yakaladık ve, eee, bu güzel başarılarda sizlerin de emekleri tabii ki çok büyük, çok, eee, değerli ve işbirliği halinde çalışmamızın sonuçları diyebiliriz bunlara.
Ay, çok teşekkür ederiz. Yani biz de bu sonuçları duydukça çok mutlu oluyoruz, çok gurur duyuyoruz. Daha ilerleyen süreçlerde de çok daha iyilerine ulaşacağımıza inanıyorum.
Kesinlikle, umarız.
Peki dijital pazarlamaya gelirsek, dijital pazarlamanın geleceğini nasıl görüyorsun?
Eee, dijital pazarlamanın geleceği aslında sürekli gelişen teknoloji, eee, ve tüketici beklentilerinin, eee, bu dinamik etkileşimiyle şekillenecek bence. Eee, öncelikle za-, tabii ki hayatımıza yapay zeka girdi, A I girdi. A I ve makine öğrenimi özellikle kişiselleştirilmiş pazarlama faaliyetlerini çok daha başka bir seviyeye taşıyacak. Bu teknolojiler tüketici davranışları ve tercihleri hakkında, e, bize derinlemesine bilgiler sağlıyor ve dolayısıyla da markalar daha hedefli ve daha etkili, e, kampanyalar, e, yapma fırsatı bulacak. E, bunların daha da ilerlemesiyle ve hayatımıza iyice girmesiyle, stratejilerimizin merkezine oturmasıyla beraber. E, ayrıca A I destekli, e, otomasyon araçları diğer taraftan tabii ki müşteri hizmetlerine de bambaşka boyutlara taşıyacak. E, şunu da eklemek istiyorum bu, e, soruna Sena. E, veri gizliliği. E, veri gizliliği ve tüketici mahremiyeti aslında bu konular daha bilinçli ve daha talepkar, e, tüketicilerle birlikte artık, e, özellikle iki bin yirmi dörtten itibaren pazarlama stratejilerinin merkezinde yer almaya başladı bence. En azından şirket olarak bizim için bu daha öncesinde de böyleydi ama iki bin yirmi dörtte daha da büyük bir önem kazandı. G D P R mevzuatları, e, markaları tüketici verilerini daha şeffaf ve etkin bir şekilde yönetmeye itiyor. E, bu da tüketicilerle, e, güvene dayalı bir ilişki, e, kurmayı, e, zorunlu hale getiriyor. Dolayısıyla da veri koruma ve, e, gizliliğine yönelik stratejilerin, e, stratejilere yönelik entegrasyonları, hani markaları zorunlu kılmaya başladı bu durumları. Dolayısıyla da giderek, e, stratejilerimizin merkezinde bunlar da yer almaya başlıyor.
Eee, diğer taraftan A R ve V R, V R gibi, eee, sürükleyici teknolojiler var. Eee, bunlar tüketicilere zaten benzersiz deneyimler sunmaya başladı. Eee, daha da, eee, büyük bir parçası hâline geleceğini düşünüyorum ben pazarlamada. Eee, özellikle perakende ve e-ticaret tarafında müşteri deneyimini zenginleştirerek, eee, ürün ve hizmetlerin aslında sunumunu bambaşka bir boyuta taşıyor artık bunlar. Eee, e, tabii bir de sosyal medya, eee, platformlarının evrimi söz konusu. Eee, buradaki gelişim mikro influencer'lar ve niş topluluklar, eee, a aracılığıyla gerçekleştirilen daha böyle hedeflenmiş ve daha, eee, nasıl denir, daha, eee, otantik içerik pazarlama, eee, stratejileri aslında, eee, önemli hâle gelmeye başladı. Giderek önemi artıyor bunların. Eee, tüketicilerin markalarla organik ve anlamlı etkileşimler, eee, kurma kurma arayışı, eee, içerik odaklı pazarlamanın ve hikâye anlatımının da daha kritik bir hâle, eee, gelmesine neden olacağını düşünüyorum. Eee, kısacası aslında şöyle toparlarım, çok konuştum ama, eee, dijital pazarlamanın, eee, geleceği bu yenilikçi teknolojilerin, tüketici beklentilerinin ve toplumsal değerlerinin entegrasyonuyla, eee, şekillenecek diye düşünüyorum. Bu dinamik ortamda markaların, eee, başarılı olabilmesi için sürekli bir öğrenme, eee, adaptasyon ve yenilik yapma yeteneklerini geliştirmek zorunda bırakacak.
Çok teşekkürler Sinem. Gerçekten bence çok güzel içgörüler.
Rica ederim.
Eee, katılımın için de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Seninle sohbet etmek çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. Aynı şekilde çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederim Sena. Eee, umarım farklı, eee, projelerde de yine bu şekilde birlikte bir araya geliriz.
Evet, ben de çok isterim. Eee, bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni yayınlarda da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.